Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benimle beraber ve sizinle beraber ödev yapacağız. O zaman hemen şimdi ödev kısmına geçelim. Bir dakika bir dakika. Herkes içeceklerini alsın. Ya su alabilir, ya limonlu su alabilir, ya da başka bir içecekler, çay, milkshake falan alabilirsiniz. Ben limon su tercih ettim. O zaman hemen ödevlerimize geçelim. Arkadaşlar birinci şeyim olarak şu kitabımdan. Ondan sonra diğer ise e, şurada gördüğünüz gibi Türkçe kitabım ve e, diğeri ise fen bilimi kitabım. O zaman hemen bunlardan başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak fen biliminden başlayacağım. İlk bir yudum suyumdan, yani limon suyundan içiyorum. Ay çok güzelmiş arkadaşlar ya, bayıldım. O zaman hemen ödevimize başlayalım. Zaten e, yapacağım ödev ise arkadaşlar şey, ünite değerlendirme soruları işaretlemiştim de nerede? Şu keçeli kalem varmış, kalsın. E, bakalım. Sayfa yüz on altıda kalmışız. O zaman yüz on altıdan bir, evet, fen biliminden bir sayfa. Ee, o zaman ben kalemi alayım. Kalem alayım. Geleyim ve sonra direkt hızlı başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman birinci dersimizde başlıyoruz. Hemen ben sesli okuyacağım. Şurada gördüğünüz gibi bu sayfa sadece. O zaman okuyorum. Elif buzluktan çıkardığı buzun sıcaklığını artırmak, sıcak çayını ise soğutmak istiyor. Elif buzun ısınması ve çayın soğuması için hangi yöntemleri kullanabilir? Buzun sıcaklığı artarsa ve çay soğumaya devam ederse ne olur? Aşağıdaki noktalı yerlere yazalım. Arkadaşlar, Elif buzluktan çıkardığı suyu artırmak, sıcak çayını ise soğutmak istiyor. Yani bunlarla ısı alışverişi ısı alışverişi yapar. Yapar diyorum. Aşağıdaki maddelerde ısı etkisiyle hangi hal değişimi görüleceğini verilen boşluklara yazalım. Çikolata ısıtılırsa erime olur. Ee, zeytinyağı soğutulursa e, bunun ne olacağını bilmiyorum. Süt ısıtılırsa e, süt ısı alırsa benim ısı etkisiyle hangi hal değişimi? Isıtılırsa sıcak olur. Bunu sıcak yazabilirim. Ve zeytinyağı da soluk soğuk olursa buz olabilir diyorum. Ve buradaki ödevimi Bitiriyorum ama daha bakacağım. Yani daha öğretmen vermiş olabilir. Evet, vermiş. Şu, oy, kalem düşüyor. Aldım. Şurası var. Buraya yapacağım hemen. Ee, o zaman hemen yapalım. Sesli okuyacağım. Yukarıdaki maddeleri katı, sıvı ve gaz olarak e, sınıflandırarak numaralarını aşağıda verilen tabloya yazalım. Maddenin hallerine ait temel özellikleri karşılaştıralım diyor. O zaman hemen yapıp karşılaştıralım. Yukarıdaki maddeler e, sabun, çorba, hava, su, buhar, kolye. Arkadaşlar kolye katı, e, bir de sabun katı. E, ay buhar ve hava, gaz, e, su, çorba, su, çorba, sıvı. Evet, bunları yazdım. Ve o yüzden hemen arkadaşlarım e, burayı da böyle bitirmiş oluyoruz. E, bakalım başka ödevler var mı? Çünkü kaçırmayayım. Burada bir yer boş ama öğretmen bunu ödev vermemiş. O zaman hemen e, buraları yaptığımıza göre bakalım. O zaman buralara da bakıyorum. Evet, öğretmen buralara ödev vermemiş. O zaman fen bilimi ödevimizi bitiriyoruz. O zaman Türkçe'ye geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. O zaman hemen Türkçe'ye geçelim. Biraz limonatamı yudumlayacağım. Limonata dediğim de limonlu su. Evet. Bundan da ünite değerlendirme soruları vardı. Ee, sayfa yüz otuz dört ile e, yüz otuz sekiz arası, yani beş sayfa oluyor. O zaman hemen geçelim. Evet. Ee, şimdi kültürün tahmini e, eski eşyalar diyelim.
Eski eşyalar. Edebiyat ise bir ders, bir yani arşiv dediğimde tablo, yani not diye bir şey diyebilirim. Bunların anlamına birazdan bakacağım. Evet. Kısa ve özlü anlatımları olan güldürücü hikaye. Eski çağlardan beri anlatılan olağanüstü belki olay konu eden hayali hikaye. Hayali hikaye diyorlar. O zaman masal. Hayale dayanan olağanüstü olayları anlatan edebi tür. Hayale dayanıyor, şeyler anlatıyor. Bu ise fıkra. Fıkra. Ee, bir kahramanlık hikayesi ve ya olayları anlatan halk şiiri. Des, de, destan. Halk ezgileriyle söylenen sözler, şarkılar. Türkü. Gerçek veya tasarlanmış olayları anlatan düz yazı türü öykü. Efsane. Efsane. Ve birinci sayfam için. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Pertev Naili Boratav önemli başarıları nelermiş? Hemen yazıyoruz. Ve inşallah siz de ödevlerinizi yapıyorsunuzdur. Gücü. Pertev Naili Boratav neden gece gündüz çalışırmış? Para. Bilmiyorum, bazıları yanlış olabilir ama yani yazdım gitti. Evet. O yaparken hemen limonatamı yudumlayayım da boşa gitmesin. Hmm. Çok güzel. Pertev Naili Boratav ne gibi çalışmalar yapmış? Bunu unutmuştum o yüzden. Hmm, büyük böyle Anadolu halkının kültür zenginliği. Hmm. Yani öğrenci yetiştirmesiymiş. Öğrenci yetiştirmesi. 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 Pertev Naili Boratav hangi halk edebiyatı eserlerinde eserlerini yok olmaktan kurtarmış? Hmm, bunu da bakalım.
Hmm. Evet. Tamam, yazalım hemen. Yaz. Pertev Naili Boratav'ın arşivi bugün nerede bulunuyor? Pertev Naili Boratav'ın arşivi bugün nerede bulunuyormuş? Hemen yazalım. Bir dakika, ben bunu üsttekini doğru soruyor. Yani Pertev Naili Boratov hangi halk edebi eser yok olmaktan kurtar? Bunu yanlış yazmışım. Evet, düzelttim. Hı. Metne göre yazarın halk edebiyatı e, ürünlerini korumaya yönelik bakış açısını açıklayınız. Halk edebiyatı ürünlerini korumaya... Heh. Bakalım, yazalım yazalım. Arkadaşlar ben şimdi bu ödevi bitireyim. Ee, öyle geçelim. Çünkü e, yani yani on dakika geçmiş ve şu an siz gerçekten sıkılmış olabilirsiniz. O zaman ben bu Türkçeyi bitireyim. Öyle geleyim. Bay bay. Daha video bitmedi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu daha bitirmedim ama burada zıt anlamlı kelimeyi gösterdiği için, yani ben de size zıt anlamlı video çekeceğim için e, bunu size yani yaparken söyleyeyim dedim. Acı tatlı, acının zıt anlamlısı tatlı, aşağının yukarı, hemen yarısını bilin diye. Barış, savaş galiba, yok. Hmm, galiba savaş değil ama. Tamam, bunu boş bırakacağım, sonra bakacağım. Ve o yani zıt anlam videosunu çekeceğim şey de bunu size göstereceğim. Barış yani kesinlikle ekleyeceğim. Bayat taze, dağınık düzgün. İnşallah düzgündür. Özgür, bilmiyorum. Parlak, ayduk. Geçtim. Pahalı ucuz, hemen zaten yazılıydı. Diğerini de yapıyorum. Uzak yakın. Tenha kalabalık. Limon, limon, e, limon suyu içeceğim. Hmm. Hala bitirmedim ama bitmesin. Şişman zayıf. Fakir zengin. Islak. Oh, benim o ucundaki limon düştü. Bunu yiyeceğim. Hmm.
Allah'ım çok acıyor. Acıyorum ekşi. Hmm. Aa. Hmm. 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 Allah'ım. Eee. Ay, yedim bıraktım. Tamam geçelim. Islak kuru. Zararlı faydalı. Zor kolay. Yumuşak hafif. Ay yumuşak sert. Derin. Hmm, derin bilmiyorum. Hafif ağır. Hemen sonuncu sayfamda yapayım, öyle geleyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi Türkçe e, ödevimi bitirdim. Ve e, şimdi matematikten test sorularıma geçeceğim. İki sayfa arkadaşlar. E, yani yüz kırk iki ile yüz kırk üç arası. Evet. O zaman hemen bunu yapacağım. Bence yaptıktan sonra gelin çünkü yani video bayağı uzadı. O yüzden. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, matematik testimi bitirdim. E, ve artık videoma son vereceğim. E, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.